Merhaba arkadaşlar, Skyblock ilk bölümüyle birlikteyiz. Gerçek bir Skyblock serisi bu. Şöyle bir fly yapabilirsek. Slash fly arkadaşlar. Tamamen bir Skyblock. Gördüğünüz gibi fly aldık. Artık uçabiliyoruz. Şu şekilde adamımızı geliştirelim. Herkes kendi adasında uçabiliyor çünkü. Ama başkasının adasında uçamıyorsunuz. O çok sıkıntılı bir durum. Neyse. Bu arada arkadaşlar cobblestone generator yapmamız gerekiyor. Ben o cobblestone generator'ı yanlışlıkla yaptım. Başka bir şey için kullandım. Başka bir zaman yapacağım. Bu arada markete gidebiliriz eğer istersek ama TL'lerimiz yok. Bu arada arkadaşlar bunda eğilme çalışıyorsa süper olacak. Çalışmıyor ya. Neyse. Bunlar eninde sonunda büyür herhalde. Şöyle bir sandık yapalım. İçine gerekli olan malzemeleri koyarız. Ama bak çapa lazım olabilir. Şöyle şöyle. Ama şey yapamıyoruz ya. Bir şey yapamayız. Yok, bir şey yapamayız. Sadece ve sadece şu anda adamımızı genişletebiliriz. Yani başka bir şey yapamayız şu anda. Bulalım hemen. Bu arada koyduk. Koymamışız gibi yapıyor. Neyse. Bir sonra toprakla devam ettirelim. Bir derseniz şöyle bir markete gidelim. Market yazdığınızda markete gidiyorsunuz. Gördüğünüz gibi oyun biraz kasıyor ama markete gittiniz. Bu arada uçmayın. Burada fly kapansın.
Gördüğünüz gibi. Buraya slash para yazdığınızda slash para yazdığınızda gördüğünüz gibi benim 0 TL'm var. Adaya dönmek için arkadaşlar şuradan başlangıç noktasına dönebiliyorsunuz. Adana ışından diye bir şey var. Oraya doğru geliyorsunuz. Girin oraya. Adanıza döneceksiniz. Biraz gördüğünüz gibi şey yapıyor. Biraz böyle bekletiyor ama elinde sonunda gidiyorsunuz. Şöyle bir şeyleri falan kırın. Biraz bekletiyor ama gidiyorsunuz. Hele biraz baş döndürüyor ama gidiyorsunuz yani yerinize. Biraz bekliyoruz ama gidiliyor. Adamlar da bayağı bir bekliyor gördüğünüz gibi. Böyle bekleyin azıcık. Evet. Adamımız eskisi gibi gördüğünüz gibi duruyor. Buraya arkadaşlar slash AFK ne? Slash Game mode'a geçemiyorsunuz. Sadece ve sadece şeylere bakabiliyorsunuz. Özel komutlara bakabiliyorsunuz. Bu arada ağaçlar neden büyümüyor? Arkadaşlar ağaçlar büyüsün. Hemen gidiyorum. Evet arkadaşlar, başka bir yere doğru geldik. Başka bir adaya geldik. Gördüğünüz gibi başka bir adadayız şu anda. Para versene yazın. Gördüğünüz gibi başka birilerinin adasına girebiliyorsunuz.
Gördüğünüz gibi. Şu anda başka birisinin odasındayız. Şu şekilde slash slash la öl. Buraya arkadaşlar slash adam yazdığınızda gidebiliyoruz. Ada slash ada yazıyorsunuz. Kendi adınıza gidebiliyorsunuz. Şu şekilde slash adam ada yazıyorsunuz. Kendi adamıza gitmek için ne yapıyorduk? Evet arkadaşlar, nasıl olduğunu buldum. Şu anda kendi adamıza ışınlanıyoruz gördüğünüz gibi. Burada adını değil mi? Birazcık bekleyeceğiz burada şimdi. Tek yapmamız gereken şey beklemek. Biraz beklediğimizde gideceğiz. Ben gidince videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben adama geldim. Ağaçlar hala büyümemişler. Şöyle eğilerek yapalım hemen. Ya da eğilmemize de gerek yok. Direkt şöyle birazcık elma yiyelim. Kendiliğinden büyür onlar herhalde be. İnşallah. Yani. Burada arkadaşlar böyle slash import oyuncu 1 slash ada ziyaret import oyuncu 1 diyoruz. Oyuncu 1 ismini çaldım arkadaşlar adamın. Import oyuncu değil slash slash ada ziyaret import oyuncu. Bu arada boşluk yoktu. Neyse, boş verin. Bizim adamıza, biz işimize bakalım. Ağaçlar da bir büyümek bilmiyor zaten.
Acaba para kazandık mı? Slash para diyorsunuz. Paranız 0 TL diyor zaten ya. Her zaman öyle der zaten. Neden arkadaşlar 0? Bilenleriniz varsa yorumlarda yazarsınız. Şöyle slash slash give give Mert 65. Mehmet RGYT Mehmet RGYT Mehmet RGY RGYT. Şuraya yazıyoruz slash ada ziyaret, şu şekilde boşluk bırakıyoruz. Mehmet RG alt verdi YG. Mert oyunda 20 slash ada red Mert oyunda 20. Nasıl ya? Neyse. Nereye gidebiliriz? Slash şöyle bir şeyler bırakalım. Birazcık arena yani PvP yapalım ama şimdi istemiyorum ya. Eşyalar falan gider, neyse. Bütün eşyalarımızı buraya bırakalım. PvP yapalım biraz. PvP yapmak için de arkadaşlar şuraya slash market yerine arena yazıyorsunuz. İleri diyorsunuz. Tamam. Arena'ya ışınlandık. Uçmayın ama burada ya. Atıyor. Neyse. Şöyle adamlara dalabiliyorsunuz burada. Yeniden doğu diyebiliyorsunuz. Yeniden doğu diyelim hemen.
Buradan arkadaşlar arena. Şimdi burada doğduracak sizi. Neden burada doğuyorsunuz? Burada adanın ışından var. Oraya gelip adanıza zaten direkt ışınlanıyorsunuz. Bu arada biz neredeyiz? Heh, tamam. Bu arada arkadaşlar Ege'de gelebilir yani serimize. Herkesi davet edeceğiz. Her şeyi alalım şuradan. Birazcık toprak alalım. Çünkü toprak markette biliyorsunuz en pahalı şey. Ya da bilmiyorsunuz. İstediğimiz yere gidebiliyoruz. Birazcık arkadaşlar ada dolaşalım. Şu şekilde. Ya da dolaşmasak mı ya? Ada nerede ki? Zaten buluruz, boş verin. Slash ada ziyaret yazar, slash market yazarız. Adaya git var zaten direkt. Yok mu ya da? Arkadaşlar başka adalar yokmuş. Ben adayı ziyaret edeyim. Evet arkadaşlar, adaya döndük. Paramızı nasıl yapabiliyoruz? Yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Neyse ya, şuradan birazcık toprak kıralım. Nasıl olsa adamızda her istediğimizi yapabiliyoruz. Hiç kimse bize engel olamıyor. İstersek fly falan da açabiliyoruz. Bu arada arkadaşlar fly açmak için ne yapmanız gerekiyor bilmiyorsunuz siz. İsteyenler slash diyorsunuz. Buraya Facebook şifresini yazıyorsunuz. Ama benim zaten direkt kendi kanalım olduğu için yapılıyor kendiliğinden zaten. Fazla bir şeye gerek duymuyorum. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla açıyorum videoyu. Ben sizi çok sevinirim. Ve like butonuna da yumruk atmayı unutmayın. Bakın eğer tabletiniz ve bilgisayarınız kırılırsa sorumluluk almıyorum.